Yine Cumhurbaşkanımız anayasayı değişeceğiz diyor. Anayasayı değiş. Çok dinliyor ya anayasayı.
Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar. Ama onu kabul etmek durumunda değilim.
Bakın, hukuk devleti anayasal düzenin olduğu devlettir. Türkiye'de ise şu vardır. Anayasalı bir düzen. Fark nedir? Fark şudur. Anayasal düzen bizim sınırlarımızın belli olduğu düzendir. Anayasalı düzen ise kendi kendine sınır çizmiş ama kimsenin onu takmadığı düzendir. Türkiye'deki durum bu. Siz anayasada bugüne kadar bir şey yaptığınızda bu anayasa size engel mi oldu? Neyi hayata geçirmek istediğinizde sizin önünüzde durabilen bir güç oldu. Anayasanın zaten neredeyse bütün maddelerini değiştiniz. Peki yeni değişikliği ne için istiyorsunuz? Size çok önemli bir tehlikeden bahsedeyim. Yeni anayasa isteği şu sebepten olabilir. Bizim anayasamızda değişemeyecek 3 tane madde vardır. Bunun teminatı da anayasanın 4. maddesidir. Der ki ilk 3 madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Şimdi bu maddeyi değişirsen bu ülke cumhuriyet olmaktan çıkıyor. Bu millet Türk olmaktan çıkıyor. Bu bayrak ay yıldız bayrak olmaktan çıkıyor. O başkent Ankara olmaktan çıkıyor. Bu dil Türkçe olmaktan çıkıyor. Anayasada bugüne kadar değişemediğin sadece 3 madde var. Acaba onu mu değişmek istiyorsun? Ben size bir öneride bulunayım. Bu ülkede anayasayı değişmeyelim, ana kasayı değişelim, her şey çözülsün.